Gençler ve öğrenciler için daha sağlıklı bir beslenme alışkanlığı nasıl teşvik edilebilir?
Günümüzün sorunu aşırı işlenmiş gıdalar, yani şunu ultra processed food dediğimiz aşırı işlenmiş gıdalar şu anda günümüzün bence önemli sorunlarından birisi. Yapılan çalışmalar gösteriyor ki, meta analizler gösteriyor ki aşırı işlenmiş gıdalar yani diyabetten e, kronik hastalıklara kadar, hatta ölüm oranlarına kadar maalesef sağlığımızı olumsuz etkiliyor. Bununla ilgili yüzlerce çalışmaya bakılabilir. Dolayısıyla hazır gıdalardan, aşırı işlenmiş gıdalardan uzak durmak çok önemli.
Helal gıda sadece dini bir hassasiyet mi yoksa aynı zamanda daha güvenli ve kaliteli gıda demek mi?
Helal gıda dünyada yükselen bir trend. Çünkü bir gıdanın helal sertifikasının olması onun bütün sağlıkla ilgili, gıda güvenliği ile ilgili sertifikalarının olmasına ilave olarak ekstra bir sertifika. Dolayısıyla insanlar bir gıdada helal belgesi varsa bunun zaten hijyenle ilgili, sağlıkla ilgili, gıda güvenliği ilgili bütün sertifikalarının olduğunu, bütün şartları karşıladığını, ilave olarak bir de İslam inancının önemsediği hususlarda da şartları karşıladığını biliyor. Dolayısıyla tüm dünyada daha çok tercih edilen bir gıda türü.
Hastalıkların oluşumunda beslenmenin etkisi hangi düzeydedir?
Yani bu direkt ilişkili bir şey. Yani beslenme bizim sağlığımızla direkt ilişkili. Çünkü vücudumuzun normal çalışması için ihtiyacı olan temel maddeler var. Yağlar, proteinler, karbonhidratlar, mineraller, vitaminler ve su. Eğer biz bunları yeteri kadar almayacak olursak zaten sistem çalışamayacak ve e, bir, bir uçtan sağlığımızı kaybedeceğiz. Sağlığın anahtarı doğru beslenmek. Bunun altını çizelim inşallah.
Gıda israfının boyutları nedir ve bireyler olarak biz bu konuda ne yapabiliriz?
Bununla ilgili rakamlara girmeye gerek yok. Yani şu anda işin açığı bu vesileyle de vurgulayalım. Dünyada bazı insanlar Gazze'de, Afrika'da değil mi, açlıktan ölürken, yani açlıktan bir insanın ölmesi ne demek ya? Yani insanlar açlıktan ölürken diğer yanda insanlar fazla yemekten dolayı hastalanıyor ve ne yaparız acaba fazla yemeği engelleyebiliriz diye uğraşıyor. Dolayısıyla bizim yani bir yandan artık ölçülü yemeği gündemimize almalıyız. Dünyadaki insanların durumunu düşünmeliyiz. Böyle biraz vicdanımıza bakmalıyız. Boğazımızdan geçerken sadece lezzet odaklı olmamalıyız. Hem ölçülü yemek hem de israfı engellemek adına bizim duyarlı olmamız gerekiyor. Yani bugün Türkiye'de bile yani her gün çöpe giden ekmek miktarlarını ben okuyorum. Şu anda rakamları hatırlayamayacağım ama inanılmaz boyutlarda. Dolayısıyla böyle, böyle birazcık lezzetten, tattan ödün vererek, böyle daha sıfır atığa yönelerek, israfı engelleyerek böyle sağlıklı beslenmeyi ön plana almalıyız. Bu Dünya Gıda Günü vesilesiyle bazı konuları hatırlattık. İnşallah sağlıklı bir gelecek olsun diye dua ediyoruz, temenni ediyoruz.